Herkese merhaba. Üstündağ ailesinin kapısının önündeyim. Kapı yalnız bayağı bir tarz. Şans kapıyı çaldı, bakalım nasıl bir aile bizi bekliyor. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, siz?
İyiyim, ben de çok heyecanlıyım.
Buyurun.
<laughs> Efsane bir enerjiyle karşı karşıyayım.
Evet.
Evet.
Doğal halimiz.
Evet. <laughs> O zaman hemen sizi tanıyalım.
Ee, ben Erhan Baki Üstündağ.
Merve Üstündağ.
En küçük oğlumuz Yusuf Mete.
Büyük oğlumuz.
Melih. Fatih Üstündağ.
Melih Fatih.
Merhaba Melih, nasılsın?
Merhaba, iyiyim.
Ben de istiyorum.
sekiz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum.
İyi maşallah. <laughs> Çok iyi.
Yerim ben seni.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar diliyorum desen tam olacak şimdi.
Yusuf sen kaç yaşındasın?
Aynen.
Hayır, on yaşında değilsin Yusuf sen.
on
Sen dört değil.
<laughs> Kendini on yaşında
yaşında mısın?
Daha bebek e,
zannediyor. <laughs>
Zannediyor ya.
dört yaşına girecek. Üç yaşında. Daha.
Üç yaşında ama kocaman adam oldun artık.
Herkes hissettiği yer.
dört yaşına girecek.
Ben kırk.
Ben de kırkım.
<laughs> Bu arada
Bu yaş muhabbetini geçelim, uzayacak yoksa.
Ee, merhaba.
Ayşegül ve eşi Ramazan, Ramazan Demirel.
Merhaba.
Ee, onlar da çok yakın arkadaşlarımız. Uzun süredir beraberiz.
Ha, güzel
Evet.
Evet, çok
dostluklar.
Evet.
Evet.
güzel bir dostluk sağ olsunlar. Çok seviyoruz kendilerini.
Harika bir aileniz var, dostunuz ve çocuklarınız var maşallah
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
diyelim.
ederiz.
Allah razı olsun.
Dı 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 dı. elli bin lira biliyorsunuz çok büyük bir ödül. Asıl merak ettiğim konu, ne yapacaksınız?
Evet, ciddi anlamda.
Biz de çok merak ediyoruz.
İlk defa burada açıklayacağız. İlk defa burada açıklayacağız.
Evet. Ama çok tatlı değil mi? Evet. Nasıl bilmiyor musunuz?
Hayır, söylemediler.
Aa tamam, öğrenelim o zaman.
Ee, biz açık konuşmak gerekirse arabamız yok.
Dırırırın.
Araba almayı düşünüyoruz. Üzerine bir şeyler ekleyip e, ufak bir birikimimiz.
Şimdi bizim de işimize gelir. Biz de yakın arkadaşlar olduğumuz için şimdi arabayı alınca da bizi de gezdirirler artık.
E, herhalde canım.
Mecbur, mecbur.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
E zaten arabaya benim istediğim gibi olacağı için
Ya bizde arkadaşlık böyle aslında.
Biz Merve ile gezeceğiz ama daha çok.
yani çocukları babalara bırakıp
Salı sahada zaman geçirirsiniz
Oylama yaptık. Tabii canım.
Evet, evet,
heh,
artık.
evet, evet.
aynen.
Buradaki enerji bitmiyor farkındaysanız bu enerjiyi stüdyoda da görmek istiyoruz. Çok merak ediyorum neler olacak, size bol şans diliyorum.
Tabii.
Ben de çok merak ediyorum.
Teşekkür.
Karşı tarafa da şanssızlıklar.
Aynen.
Ha, onu daha konuşacağız.
<laughs>
<laughs> Hep beraber görelim.
Üstündağ ailesini şu anda burada kulisteler. Berna ile sohbet ediyorlar. Bakalım neler konuşuyorlar. Bir duyalım, son durumları öğrenelim, sonra buraya davet edelim.
Üstündağ ailesi şu anda benim yanımda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu ne şıklık bugün.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Bayağı bir heyecanlı gün değil mi?
Ya tabii.
Yani ister istemez heyecan oluyor.
En son bayağı hırslıydın ama Merve Hanım senden daha hırslıydı.
İşte o günden sonra çok baskı oldu üzerimde <laughs> evde.
Değişti mi?
Yani işte tabii ben nelere neler çektim.
Ya. Anlatsana biraz.
Bugün baş, başarı, başarıdan başka çarem yok bugün.
Peki Merve Hanım, karşı tarafa uygulamak istediğim strateji var mı? Çünkü eşimden daha hırslıyım demiştin en son.
Ee, valla yapacağız bir şeyler. Var kafamızda bir şeyler.
O an gelişirse.
Aynen.
Taktik var, taktik var.
<laughs>
Taktik var.
İçeride konuştuk. Evet, evet, evet.
Peki rakibine söylemek istediğim bir söz var mı? Bayağı bir iddialı söz istiyorum şimdi.
Yani zavallı arkadaş neyle karşılaşacağını hiç bilmiyor. Tabii ee, sahnede kendisine başarısızlıklar diliyorum.
Ben böyle bir iddia görmedim. <laughs> Zavallı arkadaş dedi. Bakalım sahnede neler olacak. Biliyorsun ev ortamıyla stüdyo bambaşka bir yer.
İnşallah bakacağız. Gayet kendime güveniyorum.
Kendime güveniyorum dedi. Emre Bey sizleri bekliyor. O zaman sizi stüdyoya uğurluyorum ve bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Peki o zaman Üstündağ ailesi rakiplerine neyle karşılaşacaklarını göstermek üzere alkışlarınızla geliyor.
Şans kapıyı çalınca.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O çok önemli.
Erhan mı, Baki mi?
Ailem Erhan diyor, arkadaşlarım Baki diyor.
Emre de Murat desin canım, Allah Allah.
Desin canım, ne olacak?
Şimdi zor mu alışırsın, zor alışırsın bu saatten sonra.
Tabii en iyisi siz bunlardan bir tanesi.
Ben Erhan değil mi?
Deyin deyin Erhan güzel.
Tamam, Erhan hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erhan ne iş yapıyorsun?
Ee, özel bir şirkette planlama uzman yardımcısıyım. Ayrıca e, antrenör olarak çalışıyorum futbolda.
İki iş yani ayrı.
Evet.
Ay, şirkette antrenörlük yapmıyorsun.
Yok yok. Yok. <laughs> Orada planlamacılık yapmıyorum.
Ha tamam, iki işi bir arada karıştırmıyorsun asla.
Yok Allah aşkına.
Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben ev hanımıyım. İki çocuk annesiyim.
Çok güzel.
dokuz yaşında ve dört yaşında iki oğlumuz var.
İkisi de gördüğümüz dernek.
Evet.
Tamam.
Evet, evet.
Tosuncuklar.
Arkadaşlarınız, aileniz kim?
Biz yakın arkadaşlarıyız.
Peki.
Ayşegül. Benim de iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İşte kız, bir kızımız var, bir de oğlumuz var Ahmet.
Oo ne güzel.
Ramazan Demirel, Baki'nin arkadaşıyım.
Hırslı bir insan mıdır?
Kesinlikle.
Yani böyle oyunlar oynar mısınız evde mesela?
Ay
Ya tabii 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 tabii.
Aklınıza ne gelirse
Emre Bey hiç girmeyin.
Yani ne gelirse oynarız.
oynarız. Çok hırslıyımdır. Hatta tek rakibim.
Peki rakiplerin için ne diyeceksin Erhan?
Yani arkadaşlar yani yazık bilmiyorlar neyle karşılaşacaklarını. Hayırlısı olsun diyorum.
Ya ben de üzüldüm sen öyle deyince.
Evet.
Bir tanışalım bakalım onlarla.
Tanışalım.
Sizi alkışlarla yerinize alalım.
Teşekkürler.
İkinci